Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bir Last Year videosundayız arkadaşlar. Teşekkürler bu arada. E, videoyu beğenenler çok yüksek geliyor arkadaşlar. E, videoya başlamadan önce videoyu beğenirseniz çok sevinirim. İyi seyirler. Bu ne abi? Değişik değişik şeyler ya. Değişik değişik olaylar. Hep başlamış oyunlar. Hemen güçlendirme yapam. Şunları alam.
Cool, just what I needed.
Buradaları toplayam. Allah, katili kovalıyorlar abi. Aha yakıyor vallahi, katil cayır cayır yaktı. Abi bu takımla belki olayı bitirebiliriz. Dur bakalım. Bir tane de ben vurdum.
Yo, I'm getting real tired.
Allah delirdi delirdi, katil delirdi. Katil. Ne oldu be?
Assistance required!
Neredesin?
Anybody help? Just want to get out of here.
Geldim geldim. Ne oldu orada, bir lag girdi, bir şeyler oldu. Yavuz'cum hoş geldin, merhaba. Yarın beraber oynar mıyız? Neyi beraber oynayacağız yarın? Dün Fort vardı da. Dün Fort vardı. Oo, çok tehlikeli. Dün, dün Fortnite oynadım. Berkeciğim hoş geldin. Nasılsın? Abi yine Zedix hoş geldin. Ya hemen hemen ben kendimi önce bir güçlendireyim.
Hey, found some scrap.
Bu şeyi alırız ya. Bu katili alırız gibime geliyor.
One sec, I'm building something.
Dur dur dur. Bir, bir, bir iki güçlendirme atayım şuraya. Allah Allah.
Now, let's see what we can do with this.
Bir dakika abi. Allah Allah. Yakalandı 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 yakalandı. Bir dakika, geldim geldim geldim. Geldim. Aha. Yakın iblisi. Yakın. He. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun? Gel. He, ağzını.
Oh, you think this is a game?
Yakın. Vurunuz düşmanı. Öldürdüm. Ben öldürdüm. Ben öldürdüm. Ben öldürdüm.
All right, he's out. Come on, let's book it while we can.
<laughs> İnanılmaz şeyler oluyor. İnanılmaz şeyler oluyor. İki kill. Haydi bakalım. Kaç kill'e doğru gidecek? Bir silah güçlendirme atsam. Ama teleport oluyorum. İlk defa böyle oyun, bu oyunda böyle bir şeyler oluyor. Oo, üç tane loot var burada. Sen ne diyorsun? Burada üç tane loot olduğunu hiç bilmiyordum ha. Bunu da öğrenmiş oldum.
Yeah, I like this.
Hemen şuna bir upgrade.
<laughs> I was never this good in shop class.
Hemen şuna bir upgrade. sekiz ay olmuş. Hayırlı olsun. Yağız'cığım. Dedix nasılsın? Hoş geldin. Berkeciğim ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Allah, bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar beni yalnız bırakmayın burada. Beni yalnız bırakmayın burada lütfen. Katil burada, dikkat edin.
Secure the disc.
That big loser is close by.
Dikkat edin, dikkat edin. Güzel kaçtı yemin ederim. Gel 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 buraya. Bak buraya. Gel. <laughs> Hop. Aa bir tane vurdu lan. Nasıl vurdun sen bana oradan? Nasıl vurdu bana oradan çat diye? Helal olsun sana koca yürekli katil.
I have a feeling these will soon come in handy.
Bir tane hasar verdi ha. Kafalım da patlamış bu arada. Bilgisayarlara ekleyeceğiz abi. Ondan sonra gidiyoruz buradan. Bu oynamayı biliyor bak bak bu Anton. Anton sen çok çakalsın Anton. İyi oynuyor, iyi oynuyor.
This might hold him back a bit.
Ben de giden buradan bakayım nereye gidiyor.
Nah, we'll never get through this. Not a problem.
Oley.
I'm kind of a pro.
Güzel. Çöz abi. Hackle hackle hackle. Müdür ne olmuş sana ya?
And that's it. Let's do another.
İkinci bilgisayarı. Abi çocuk iyi oynuyor ha.
Oh, jeez.
Gerçekten iyi yani. Dikkat et dikkat et, tuzak olabilir, açma. Ama açmak da istiyorum bir yandan. Güçlendirme için.
Collecting these.
Let me help. I'm going to med school.
Açıyor, açayım mı? Açıyorum.
Oh, this should help.
Açtım valla.
Building a ramp.
Abi beni bir Allah rızası için bir iyileştir iyileştirebilir misiniz?
I'm building something.
Sen adamsın.
Hang on a sec.
Rol sen adamsın.
I, I actually made this!
P S ne zaman Steam'e gelecek vallahi hiçbir fikrim yok. Kaçtı Ali abi diyordu. Mayıs'ta, Nisan'da falan çok yakında gelecek ya.
Yeah, I got an A in shop class. Crafting is a breeze.
Hatırladım hatırladım. Nisan mı dedi? Ali abisi olsa sorardık da.
Wait till they get a load of me. Dick won't know what hit him.
Yakın zamanda gelecek ama. Biz bir kişi eksik miyiz? Yo değiliz. Elektrik silahını yaptı mı acaba bu?
He's, I see him! I see him!
Allah yakın.
This time you're not getting back up.
Ah. Kaçtım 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 kaçtım.
Hey, you don't know who you're messing with.
Oğlum sen sen kime vuruyorsun lan serseri? İyileştir beni koçum. İyileştir. Kaç kilo oldu? üç kilo oldu.
Should have checked yourself.
Kafalık daha yapmam lazım kendime acilen.
I'll try to hack in now.
Elektriği verdiği anda vurmaya devam etseydim hemen ölürdü. P S'ye gelir. Gelecek gelecek. P S'ye de gelecek. Ha, hack the final computer. Son bilgisayar kaldı. Son bilgisayar kaldı.
Haven't hacked all the computers yet.
Flash mı? Flash yapamıyorum ki ben. Ama molotof yapabilirim. Molotof yapıp atabiliriz. Bana bir kafalık daha lazım ya. Allah tuzağa yakalandı.
Sorry, I'm touching your hand.
Uh, appreciate the assist.
Sorry.
Oh, there we go.
Bana bir güçlendirme daha gider. Ne yapıyorsun oğlum?
This'll wall them off.
Nerede bu?
Turret goes here.
Aha Allah, Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi tuttu fırlattı kalbime. Ağzına bir tane vur kaç.
You and me now.
Bir tane vur kaç. Allah vurup kaçamadım. Vurdum ama kaçamadım. Vurdum ama kaçamadım. Aa, aa bir dakika. Bana niye bomba atıyorsun güzel kardeşim?
Yeah.
Ha şuradan hemen. Oh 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 bir sürü loot galiba.
I think I can use some of this.
Hemen hemen hemen. Hemen bir kafalık yapalım hızlı bir şekilde. Dur dur dur. Ölemem. iki H P'm kaldı şu an.
Oh, this should help us. Really need a hand here.
Molotov da yapacağım, merak etmeyin.
I'm hurting.
Molotov yapacağım, molotov.
Yeah, I like this.
Hemen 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 seri şekilde. yedi. Molotof'un şeylerini toplayayım. Geri teleport oluyorum, onu çözemedim sadece şu an.
Hacking can't be that hard, can it?
Yapıyorum molotofu.
Cool, just what I needed. I was never this good in shop class.
Yakarım vallahi bu gezegene. Yap, yakarım bu gezegene.
Just a few more.
Abi öldü mü katil?
Need a hand? I've got two. And
Yok ölmedi daha. Açın müdür kapıyı, heal'a iyileştir beni, aferin. Doğacak şimdi, oradan doğacak ha.
here, I'm basically already a doctor.
Açın abi. Aha.
I'll open this.
Çok kötü ping. Abi bu ne biz? dört yüz ping, herkes dört yüz altı yüz ping'de oynuyor.
No easy task.
Kapa. Eleman arka, Anton arkada kaldı. Kaçın Seferoğulları, kaçın.
Yes, it's open! Let's get the hell out of here! Get in there, people!
Allah'ım bir de benim üstüme kapatıyor kapıyı ya.
Hello, lady!
Katil gitti bile abi.
Get in the gate! We're almost out!
Bak Allah'ım itti beni ya.
The gate is open!
Beni itti yine, önüme önüme çıktı, beni itti yine.
Guys, it's go time! Let's get out of here! Let me help. I'm going to med school.
Hadi katil yok herhalde.
Let's go, let's go!
Hadi gittim. Aha geldi katil ama. Yakalayamadı abi. Katil A F K'ydi herhalde. Evet, dev dışında işe yarıyor. Yo aslında deve de işe yarıyor da. Devde de işe yarıyor. Sadece elektroşok cihazı olması lazım. İki asult olduğu zaman yok eder. Hele ki silahları son güçlendirmesi olduysa, yani son upgrade'indeyse çok kötü vuruyor. Çok hasar veriyor. İkisi birlikte. An
We'll still need to get to the top of the tower, but yeah, we're out.
<clears throat> Aga be. Bugün de bana yakıyoruz, ne yapalım? O zaman ben ne olam ya? Karar veremedim şu an. Ne olam? Asult yaptı beni. Ben seçmedim. Kendi seçti oyun. Sen asult ol dedi. Kendi seçti abi. Ve hiç loot alamadık.
Not a bad start. I have a feeling these will soon come in handy.
Hiçbir şey alamadık abi. Sıfır sıfır sıfır. Benim moral sıfır sıfır sıfır.
Hey, found some scrap.
Onu da o aldı abi. İşte oyuna geç başladım öyle gel gel. Oyuna geç başladım mı?
Got a torch. Let's go.
Şunu mu olsam bunu mu olsam diye düşünürsen. Hiçbir şey olamadık abi. Neyse taşısınlar ya. Taşısınlar kardeşim. Affedersiniz ama bana niye vuruyorsunuz acaba? Git adama vur ya. Git bombayı taşıyana vur kardeşim. Kilidini o patlatacak, ben değil. Shinzu git kovala.
I'll kill you!
Ha vurdun mu?
Oh, this should work.
Emin ol olayım oraya gittiğine. Vallahi beklerim burada. Bu sefer de onu kov. Abi Hanna ne yap? Hanna. Hanna Hanna. Öldün Han. Aa ölmedi Hanna. Allah. Nasıl vurdun sen bana oradan müdür ya? Harbi helal olsun ha. Nasıl vurabildi bana oradan? Güzel güzel. Oyaladık. Bu da bir taktiktir. Bu da bir taktiktir.
Ağlıyor benim adam, ağlıyor şu an resmen. Adam taktı bize ya.
Witness, friends, a genius at work.
This might help.
I'm really... Skip the dumb jokes, please.
Aa aldım. Bir kask bırakmış oraya. Ne oldu abi, bir şeyler patladı. Bir şeyler oldu ama. Benim bir H P'm var ha. Okey sopasını aldılar mı acaba şuradan? Almışlar galiba abi. H P'miz yok ki, benim bir H P'm var. Allah Allah. Ah! Yandım abi. <laughs>
Ah, just as I thought. Our exit route.
Neyse neyse kaçarız ya büyük ihtimalle.
Okay, guys, let's hustle and find the...
Dur bakalım.
I need to be out of it before my hair...
Herhalde kaçarız diye umut ediyorum.
Hey! Help! Hey! Hello, help!
Beni yine en uzak yere atmazsa eğer.
I'm working on the door. Are we like totally missing here?
Thank God, I thought you guys left.
Beni nereye attı yine? Allah'ım yine harita dışındayım ya. Abi bugün sıfır şans ya. Gerçekten sıfır şans bugün.
Any last words? This'll shoot him. Ugh! God, what is your damage?
Getting you patched up.
Beni almaya gelirler mi acaba? Geldin sana, helal olsun koca yürekli adam. Gel kardeşim kurtar beni. Bak hala bak loot yapmaya çalışıyor bak. Bırak oğlum loot'u, bırak kurtar beni.
Don't be scared. I'm here.
Medik olacağım ya. Medik olacağım.
No, that's just me.
O da öldü.
Elektroşok şeyim var. Dalgam var. Onu yaparsam. Abi hepsi onları heal'lamam lazım. Bir dakika. Bir dakika bir dakika geldim geldim geldim.
I'll carry the gear. Let's get a move on, people. Finally, something good happening.
Allah. Kendimi iyileştireyim.
I'm getting you out! This is it.
on beş mi oldu? Ya da bomba mı yapsak acaba ya? Alayım mı bunu?
Come on out.
I don't need to breathe. Oh. Here, I got you.
Yapıyorum şoku. Yapıyorum yapıyorum yapıyorum.
The door here.
Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok.
Holy shit, I'm a genius.
Haydi bakalım gençler.
Take you Now that, friends, is a trap.
Allah. Oo. Oo, dev gelmiş abi. Dev gelmiş vallahi, dev burada. Beni görmedi değil mi? Allah attı kafayı. Abi şunu aslında aşağıda şey, şoklasak sen vurursun ya. Gel buraya. Ne yaptı? Aşağı mı atladı biri? Gel kardeşim gel gel gel. Şunu birleştireyim.
Really think you stand a chance?
Tam orayı bekliyor abi. Dur bakalım. Güzel güzel güzel.
Putting this down here. In the gate.
Anadolu çocuğu yer mi sence o numaraları?
Just a few more.
Bence yemez. Kapıyı açmamız lazım abi.
This is a start.
Herkesin sağlıkları yerinde güzel.
What do you need? I can help.
Our monster friend is back.
Eyvah, eyvah. Kurtar, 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 kurtar.
Let me take
Aa, yüzüyor, yüzüyor.
Working on you.
Yeah, I got an A in shop class.
İyileştirdim abi.
Acting is a breeze.
Ama tek hakkım kaldı ha.
I dedicate this
Allah beni attı abi. Öldüm. Öldüm. Yerden yere vurdu bizi.
And he's down. Another win for me.
Eğer aşağıda doğarsak kurtul kurtarırlar bizi. Bilmiyorum, bunlar bizi satmazlar herhalde ya. Süper oyuncu, selam, hoş geldin. Bizi satmazlar gibime geliyor ama emin de olamıyorum.
Don't worry, I can help.
Abi sattılar bizi. Yapmayın, yapmayın. Beni kurtarın bari, öyle bir setin. Bir dakika yazayım. Açmayın, açmayın.
We gotta get them out of there.
Neredeyim? Oo, çok uzaktayım. Gelirler kurtarmaya ya. Hissediyorum. Satmayacaklar, satmayacaklar. Geliyor. Bu Sly iyi oyuncu. Ben tanıyorum bunu. Bunlar bunlar bizi kurtarır abi.
One sec.
Bunlar iyi oyuncular.
Finally. Thanks. Maybe I can make something with this.
Haydi bakalım. Şimdi kaçabiliriz işte. Hmm. Burada loot var mı? Bomba yapacağım da. Eğer loot bulabilirsem.
Here, I'll patch you up. Here you go. Heal the fuck up.
Ama hurda bulamıyoruz. Abi dalga geçiyorlar şu an katille.
Let me grab this shit.
Oo, öldürdü. Allah öldü abi. Nako öldü. Nako'yu kıtlattılar. sekiz tane oldu değil mi? dört dakikamız kaldı. Aha. Öldü öldü öldü. Tabii. Efendim?
Let's help them.
Efendim? Ha tamam böyle. Tamam. Teşekkür ederim. Efendim? Yok yok sağ olasın. Teşekkür ederim. Ee? Nako çok uzağa doğdu ya. Abi kaçamayacağız ama üç dakika kaldı. üç dakikada kaçabilir mi? Yetmez ya. Allah öldürüyorlar abi.
You have no idea who you're messing with.
Koşun koşun koşun. Koşun kardeşim koşun koşun koşun.
Is that seriously what you want to wear to your own funeral?
iki dakikamız kaldı. Kaçarız herhalde ya.
Okay, yeah, I'm thinking, think.
Nerede eleman H P'si az olan o?
What do you need? I can help.
Vakit yetmeyecek.
Oh, free stuff.
Hadi be, bir tane daha olsa şey yapacağım da. Bomba yapacağım da.
Holy shit.
Hop o da boşa gitti. Hadi bakalım. Kaçamadık. Onu yukarıda açtırmaz ki onu. İmkanı yok yani. Öf öldürdü bile.
Let's get the fuck out of here! The gate's wide open!
We're doing this, guys!
Bir kişi dışarıda kaldı.
So fucking close now!
Görüşmek üzere Arda. Güzel direndik ama. Aha katil.
Working on you.
Katil direkt düştü abi aşağıya. Kaçtık gel gel. Bir kişi mi dışarıda? Aynen.
This is our shot, let's take it!
Bir kişiyi öldürdü.
Hold on while I make the best thing ever. Hell yeah! Look, I made a thing!
İmkansız abi, onu kurtaramayız. Gel gel. Ah. Mortal Kombat on bir oynamayı düşünüyorum. Dırı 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 dırı. Görüşmek üzere Burak. Görüşmek üzere Unicorn adam. Gel gel. Katil kızdı abi, sinirlendi katil. Katil çok kızdı. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Lütfen daha fazla Last Year videosunun gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, abone olmayın, olmayan arkadaşlar abone olursa çok sevinirim. Ve yorum yazın. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.